Hünkar Hacı Bektaş Veli e, dergahında anma etkinliklerindeyiz. E, çok değerli mücadeleci bir başkanımızla beraberiz. E, başkanımız Mehmet Ali Çankaya, e, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyon Başkanı'nın Genel Sekreteri, e, aynı zamanda Avusturya Federasyonu'nun da onursal başkanı. Avusturya deyince ben Avusturya'dan soracağım başkanım.
Tabii buyurun.
Ee, Avusturya e, Federasyonu'nun e, devletine, Avusturya devletine kabul ettirdiği bir e, Alevilerle ilgili bir e, şey var, e, karar var. E, Aleviler artık orada ayrı bir din olarak e, kabul gördü e, ve sizin mücadelenizle kabul gördü. Buradan başlayalım. E, Türkiye'deki Aleviler, Avrupa'daki Aleviler geçen sefer de A Haber'de sizleri hedef gösterdiler. Ne tesadüf ki sabah e, sabah da e, Almanya'daki Alevi Birlikleri Federasyonu'na saldırı oldu.
Evet. Şimdi bu saldırıları bir bütün olarak e, görmek gerekiyor. Daha önce de e, Avrupa Alevi Konfederasyonu'na bağlı olan bileşenlerimize e, Avrupa genelinde Almanya e, olmak üzere büyük bir saldırılar var. Hem ulusalcıların hem bu e, Doğu Perinçek tayfası hem de Türkiye'deki egemen güçlerin zaman zaman Avrupa Alevilerine saldırılarını özetlemek gerekiyor. Neden saldırıyor? Bu bir projeydi. Bu sevgili Turgut Öker'in e, genel başkanlığından başlayan, işte e, Türkiye'deki egemenlerin Avrupa'da bir Alevi hareketinin büyümesi istemeyen, gelişmesini istemeyen, kurumlaşmasını istemeyen, Alevi toplumunun bir araya gelip birlikte hareket etme noktasını engellemek için bir kampanya vardı. O zaman Karakullukçu'nun yaptığı bir Hürriyet Gazetesi'nin yaptığı bir e, kampanya ve bu kampanyayı geri tepti. Başaramadılar. Dolayısıyla Avrupa'daki Alevilerin e, bileşenleriyle birlikte bir gövde oluşturdu. Yani on tane e, federasyonun, ülkenin bir araya gelerek Avrupa Alevi Konfederasyonu içine sindireme bir e, cerrah var. Bu cerrah zaman zaman e, karşımıza çıkıyor, e, eleştirisel davranıyor. İşte Avrupa'daki Alevi inancının e, Danimarka'da, Almanya'da, işte İngiltere'de, İsveç, İsviçre'de, son olarak da Avusturya'da e, kabulü e, on üç yıl sonra olsa da e, zaman zaman bu ülkelere saldırıyorlardı. İşte bunlar İslam'ın dışında e, Alisiz Aleviliği yapıyorlar. E, Türkiye'deki Alevileri bölmeye çalışıyorlar. Avrupa'daki Aleviler dış güçlerle ortak ilişkiler yapıyorlar. İşte bunlar dış güçlerin ajanlarıdır. E, bunlar dış güçlerle çalıştığı için Türkiye'deki birliği, beraberliği bozmaya çalışan bir Alevileri İslam dışına çıkartma e, projesine alet etmeyeceğiz diye e, durmadan saldırılar yapıyorlardı. Bunların hepsi yalan.
Hepsi e, hiçbir ceviz kabuğunu doldurmayacak yalanlarında e, en son Cumhurbaşkanı otuz milyon para aldıklarını söyledi Almanya Aleviler Federasyonu'na. Bu da mahkeme verdik. Yalanı çıktı ortaya. Hiçbir zaman söyleyemiyor. Yani delili de yok, parası da yok. Para da alınmamış. Öyle bir bütçe de alınmamıştır. Yani bırak onun o paranın alınması, bizim e, devlet bakanlarının bilmem ne proje karşılığı verdiğinin üç misli, dört misli Diyanet alıyor. E, Almanya'da alıyor. Almanya'daki İslam örgütleri alıyor. Bir kere onu açıklasın yani. Şimdi bizim konumuza gelirken e, şunu belirtmek isteriz. Yani bütün ülkelerde e, Alevi yurttaşları göçmen olarak gittiler ama yani otuz kırk yıla dayanıyor, hatta elli yıla dayanıyor. Artık torunlarımız var, çocuklarımız var. Orada bir nüfus var ülkelerde. Bu nüfusta ülkelerde yaşayan Alevi canlarında elbette ki inancının yaşadığı coğrafyada kabul ettirmektir. Hangi devlet olursa olsun. Bu devletlere başvurular yaptırır. Mesela örneğin bir İngiltere Federasyonumuz, Almanya Federasyonumuz, Danimarka, İsveç, İsviçre, bunlar başvurularında kabul gördü eyalet bazında ve masa başında bir sözleşme yapılarak Alevileri tanıdılar ve yurttaşına, o ülkelerin olduğu için yurttaşına hizmet ettiler. Yani bu inanç var, kabul gördüğünden dolayı ibadetlerini yapmaları için bir eşit yurttaşlık hakkı verdiler oralarda. Eyalet bazında
Neden İslam'ın içinde e, görmeye çalışıyorlar ya da öyle olsun istiyorlar? Acaba burada işlerine mi geliyor? Yani İslam'ın içinde olduğu zaman tek din var.
ona geleceğim. Evet, evet.
E, gelin Sünni olun. Bunu mu dayatmaya çalışıyorlar?
Evet. Elbette o birincisi tabii. Ama şimdi Avusturya'da şöyle oldu. Avusturya'da biz on üç yıl önce, yani iki bin dokuz yılında, hatta iki bin yedi yılında başvurduğumuzda birliğimiz beraberimiz devam eden Alevi toplumunun Bektaş, Alevi Kızılbaşlarla beraber bir müracaat ettik. Ve o zamanki dernek sayımız bizim sekizdi. Ve bütün e, konsept hazırlayıp devlete verdiğimizde içimizde işte burada Türkiye'de de farklı düşünen, işte İzzettin Doğan gibi, Cem Vakfı'nın e, gibi veya e, devlet yedeğine düşmek isteyenler e, insanlar dediler ki biz e, başına İslam'ı e, koydular.
Evet.
Bizim e, başvurumuzdan önce bir an önce bizim içimizde birileri gitti İslam Alevi İnanç Topluluğu diye verdiler. Biz ise Alevi İnanç Topluluğu diye verecektik.
Evet.
Ve biz iki hafta sonra verdik. Şimdi o verdiğimiz tarihten itibaren bakanlık, Avusturya hükümeti dedi ki içinizde mudahil var. Mudahil olduğundan dolayı bunu çektirmeniz lazım. Araştırdık ki bizim içimizdeki hain olan ve Alevi toplumunun birlikte beraber hareket etmesini engellemek için başına e, İslam kelimesi geçirerek e, içeri verdiler. Bu ne demektir? Çünkü Avusturya'da İslam resmi bir inanç olarak tanınıyor. Yani diğer ülkelerde tanınmıyor resmi bir inanç olarak. Yalnız Avusturya'da tanındığı için Hukuksal olarak İslam yasasının içine girdiğin zaman Şii İslam, Sünni İslam, Alevi İslam'ı bir arada bir kanunla yürütmek, bir kanunla işletmek, bir kanunla e, devam ettirmek gibi bir şey var. Ama Şemsiye orada çatı örgütü İslam Glaubensgemeinschaft, yani İslam İnanç Topluluğu. O İslam İnanç Topluluğu içinde Avusturya Alevi Birlikler Federasyonu bizler kabul etmedik. Dedik ki ayrı bir yasada tanıyacaksınız. Bizi bir başka bir inançla bir arada tanımayacaksınız. Göz göze gelmemiz lazım. Hı hı. Yahudilik neyse, Hristiyanlık neyse, İslam neyse tanışan, tanınan semavi inançların içinde olmak istemiyoruz. Biz ayrı bir özerk, kendine özgün bir Alevi inancını tanınmasını istiyoruz. Ve Avusturya hükümeti bunu kabul etmedi on üç yıl önce. Biz de hukuka başvurduk. Hukuka başvurduk. Birçok e, başvurumuza rağmen e, kabul ettirmediler ve bizi kapatma e, ile tehdit ettiler. Yani cemevinde ibadet yapamazsınız. E, Hazreti Ali'nin, Pir Sultan'ın, Hacı Bektaş'ın resmini asamazsınız. İbadetinizde cem, ikrar, e, bu ritüelleri yapamazsınız. Çünkü siz tanınmış bir inanç değilsiniz. Artık Hı hı. İslam Alevi inanç topluluğu tanınmıştır. Buraya gelmeniz lazım. E, bir İslam Alevi inanç topluluğunun dışında herhangi bir ritüel Alevilik adına yapamazsınız. Kapatma tebrikatları geldi bize. Kimden geldi?
Yani Avusturya devleti öyle altın tepsiyle sunmadı size.
Yok, sunmadı. Tabii elbette işte onu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü bu e, İslam Alevi inanç toplulukları kazandıkları için, tanındıkları için e, bize yaptırmak istemiyorlar. Meşru olarak bizi tanımanız lazım. Devlet de tebrikatlar yolluyor. Biz bunların hiçbirisini dikkate almadık. Mahkemeye verdik onları da. Ve bu davayı İlk önce şunu kazandık. Avusturya Alevi Federasyonu öncelikle orada kurulduğu için, ibadetimizi yaptığımız için altı derneğe düşmüştük. altı dernekle birlikte inancımızdan asla geri adım atmadık. Sokaklarda yürüyüş yaptık. Bakanlığın önünde çadır açtık. Devlete dedik ki biz Aleviyiz, Alevi kalacağız. Ee, bizim kendine özgün Alevi inancı kabul etmek zorundasınız. Kitlemiz var ve ibadetimizi yapıyoruz. Kapatamazsınız diye mahkemeye verdik ve onu kazandık. Bu e, on sene önce. Bunu açık olmasını ve Alevi toplumunda Avusturya'da altı dernekten on beş cemevine çıktı. on beş dernek olduk. Yani her bölgede, her coğrafyada Avusturya'nın Avusturya Alevi Birlikleri Federasyonu yanında e, örgütlendiler. Dolayısıyla on üç yıl sonra iç hukuk bittiğinden dolayı Avrupa Alevi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurduk. Avrupa İnsan Hakları başvur, başvurumuz öyle kolay olmadı. İç hukuk, hukuk bittikten sonra ve bu hukuk bittikten sonra bizi Avusturya hükümeti yanlış yaptığını, e, Din ve vicdan özgürlüğünden dolayı bizim doğru yolda olduğumuzu ve kendi inancımızı yaşamak istediğimizi, başka bir inancın şemsiyesi altında olmadığımızı anladığından dolayı bize tanıma hakkı verdiler. on üç yıl mahkeme sürecinin sonunda mahkemeyi kazandık. Yani bize lütfetmediler. Yani Avusturya hükümetini e, biz mahkeme verdik.
Evet. Hı hı.
Şimdi Türkiye'de de e, aynı şeyler düşünülüyor. E, vermiyorlar Türkiye'de e, Alevi inancını.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü İslam bir devlet. doksan, yüzde doksan dokuzu Müslüman Türkiye'de.
Hı hı.
Dolayısıyla e, vermedikleri gibi Avusturya bunu yapamadı. Şimdi bunu Alman'ın bu kadar kısa anlatıyoruz ama çok uğraştık. on üç yıl geçti.
Evet.
Şimdi burada birinci hedef şuydu. Türkiye'nin ve Müslüman ve İslam co- coğrafyasının devletlerin böyle bir Aleviliğin kendi özgün bir yasayla bir devletin tanınmasını, tanımasını istemiyorlardı. Daha önce tanınacaktık.
Hı hı.
Bunu bir devreye girdiler.
Hı hı.
Ee, İslam Alevi İnanç Topluluğu diye adlandırdılar. Nasıl burada İslam e, Alevi cenaze nakliyetleri çıktı, teşkilatları çıktı ya, onun e, örneğini yaptılar ve öylelikle kabul gördü ve iki hafta önce başvurusundan dolayı kabul ettiler.
Evet.
Ama biz ise bunu kabul etmedik. Biz on üç yıl mücadele içerisinde Avusturya hükümeti mahkemeye verdik. Biz daha halen e, İslam Alevi İnanç Topluluğu'nu mahkemeye vermedik. E, biz Avusturya hükümeti yanlış yaptığını kanıtladık.
Evet.
Ve buna da Avusturya hukuku, Avusturya demokrasisi bunu kabul gördü ve bize böyle bir e, şeyi e, verdi. Bunun arkasından ne oldu? Alevi inancı e, Avusturya'da tanındı. Bizi şimdi Alevi deyince Avusturya Alevi birlikleri tanıyorlar ve protokolde yerimizi alıyoruz.
Hı hı.
Devlet kademesi artık davet, davet Almanya'da öyle tabii.
Almanya'da da öyle bir şey var.
E, ve burada Türkiye'de bir bakıyorsun e, ne dediler? E, basın açıklaması tabii çok rahatsız etti ve üstelik de Cem Vakfı taraftarları Karacaahmet'te buluştular.
A K P'yi çok rahatsız etti bu şey.
Dedelerle falan, işte o zaman sözüm ona dedelerle ayrı bir Alevilik tanındı.
Hı hı.
Dış mihraklar tanıdı. Avrupa işte bunları kullanıyorlar. Alisiz Aleviliği yarattılar. Bunların İslam'la, şunla, bununla ilgisi yok. Yeni bir Alevilik çıktı diye e, ver yansın yaptılar. Şimdi kendilerine soruyoruz. Bizi anlamadan, bizi dinlemeden niçin Avusturya hükümeti kabul gördü?
Hı hı.
Niçin on üç yıl sonra bizi e, Alevi inancını Avusturya hükümeti tanıdı? Düşünmeden bir açıklama yaptılar.
Evet.
Şimdi bu kimin işine yaradı? E, bugünkü Cumhurbaşkanı'nın söylemlerine uyan Alevilerdir.
Evet. Aynen.
E, sözüm ona. Alisiz Aleviler. E, kimin lafı? İslam'dan ayrı düşünen Aleviler başaramayacaklar. Hacı Bektaş'ta da mesaj veriyor. E, Alevileri bölmek, parçalamak uğruna neler yaptığını hepsini biliyoruz.
Evet.
Ve üstelik de Avrupa'daki bazı mihraklar, dış güçler Alevileri İslam'dan kurtaramayacak, Kur'an'dan kurtaramayacak, şundan kurtaramayacak, bundan kurtaramayacak diyorlar.
Hı hı.
Şimdi içimizdeki geçmişten beri çalışan örgütsel Alevilerin bile Tayyip Erdoğan'ın sözüne e, ve düşüncelerine, onun dediklerine uygun olan davranışlarla bize karşı basın açıklaması yaptı. Tarih bizi haklı çıkarttı. Bak Hacı Bektaş'ta da aynı mesajı veriyor. Şimdi şunu anlatmak istiyorum.
Evet.
Biz hiçbir zaman teolog tartışmaya girmedik. Biz orada şunu kazandık. Bunu bilmeleri lazım. Dünya dünyada ilk ve devlet nezdinde bir Alevi inancın her e, o ülkenin coğrafyasında Alevi inancın çocuklarına ders verecek. Yani en icra köşesinde bile Alevilik tanınmıştır. Sokaklarında e, ne derler burada, kaymakamlık olsun, valilik olsun, büyük şehirler olsun. Alevi bastığı zaman Alevi inancın Avusturya Avrupa Federasyonu tanınmıştır. Bir tanınan bir inançtır. Eşit yurttaşlık hakkı gibi e, anayasaya güvence altına alınmıştır. Aleviler artık rastgele kimse bir şey diyemez. Kötü sözler söyleyemez. O ülkede kabul ettirdik. Bu da bizim doğal hakkımız. Çünkü biz orada emek veriyoruz.
Evet.
Aşağı yukarı yetmiş seksen bine yakın bir nüfus yaşıyor, Alevi nüfusu. Oraya vergisini veriyor. Demokratik bir ülkede hakkımızı istemek en doğal hakkımızdır. Zorlukla aldık, mahkemeyle aldık ama Avusturya hükümette demokrasiyle yönetildiğinden dolayı hatasını anladığı da e, bu mücadeleden dolayı bize verdi, lütfetmedi. Dolayısıyla şimdi bunu anlatma yerine Türkiye Cumhuriyeti'ni teşkil etme yönünde eş değerde bundan yararlanma yerine Avusturya'daki Alevi inancına ve dil uzatanlar bir gün olacak ki yanlış yaptıklarına farkında olacak. A T V'de olsun, e, yandaş medyada olsun ve ulusalcılar olsun hepsi Avusturya Alevilerin tanınmışlığını içine sindiremiyorlar. Ama Alevi toplumu burada Avrupa'da olsun, Türkiye'de olsun bir olduğumuzu kanıtlamak için dayanışma içerisindeyiz biz bunu. Bu inancın tanınması bütün dünyaya örnek olacaktır. Alevilerin yaşadığı coğrafyada. Türkiye'de de olacak bunu. Bunu her zaman söylüyoruz. Bakın bugünden, dünden beri bir haftadır matem ayında nelere karşılaşıyoruz? Alevileri bölmek, Alevileri parçalamak, Alevileri federasyonun altını boşaltmak için cemevlerine paralar dağıttılar, bütçeler dağıttılar. Nedir bu? Biz sinsice bir, bir buçuk senedir bir projenin finalini almaya çalışıyorlar.
Dün buradaydı mesela.
Evet, dün buradaydı, söyledikleri laf aynen e, yani şöyle bir söyle, söylemleri var. Çok e, e, itibar e, görmese bile, çok şey almasa bile aynen söylediği kelimeler şu harfi harfinin. E, yani <clears throat> Nevşehir'de Hacı Bektaş Veli'de Erdoğan seksen beş milyon vatandaşa sesleniyor. Şöyle devam ediyor. Alevi Bektaşi toplumu İslam'dan kopartmaya çalışarak atılan ilk adımın devamı insanlarımızı birbirine düşman etme olacaktır. İnşallah bu sinsi ve alçak oyunu hep birlikte bozacağız diyor. Şimdi herkes Cumhurbaşkanı'nın sözü.
Bunu Cumhurbaşkanı söyledi.
Yani yanlış söylemeyeyim diye. Şimdi bu adam Alevileri tanımazdı. Alevileri cümbüş evi diyendir.
Evet.
Alevileri şeytanlaştırma, ötekileştirme, itibarsızlaşma, dedelere hakaret etmekten sonra cümbüş evi demekten sonra Karacaahmet'i yıkmaya kadar giden ve Alevileri hiç saymayan bugün tıpış tıpış cemevlerine gidiyor.
Hı hı. Hı hı. Kılıçdaroğlu'nu sanki tehdit unsuru gibi e, lanse etmesi.
Evet. Kılıçdaroğlu'na neler söylediğini biliyoruz.
Evet.
Berkin'in annesine neler söylediğini biliyoruz. Alevileri ötekileştiren bir cumhurbaşkanı, ayrıştırıcı bir cumhurbaşkanı şimdi birleştirici rolleri oynuyor. Yemezler bunu. Alevi toplumu bunu asla kabul etmez. Ama şu projesi tutacaktır. Umarım tutmaz, yanılırım. Bütün cemevlerine bir buçuk senedir paradan tut, her şeyden tut, hepsini dağıttı. bin beş yüz bin sekiz yüz cemevinin vakfı hepsini dolaştı. Ne ihtiyacınız varsa kap, bütçelerini açtı. E, paraysa para, inşaatsa inşaat verdi. O zaman Alevi kurumlara ben o zaman da söylemiştim. Hatta Özgün T V'de konuştum da. Bu kabul edecek bir durum değil. Alevi toplumuna sahip çıkılmalıdır. Bir gün bu paraların bedellerini ağır ödeyeceğiz.
Aynen.
Ve şimdi geldi A K P'ler diyor ki parayı almaya aldığınız zaman siz bizlerin dediğini yapmıyorsunuz. Aşurede Kur'an okutacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız derken yaptırmıyorsunuz diye bizi sorguluyor. Yarın öbür gün Yeni Şafak gazetesinde hangi cemevleri, hangi vakıf, hangi e, dernek, dergah para aldıysa hepsini afiş afiş açacaklar. Ve bu duruma getirdiler. Bunun hesabını soracaklar. Ben geçenlerde bir bölgedeydim. Aynen üç tane cemevi e, yirmişer birine para almış. Kaymakamlığın yolladığı mektup şu. Siz e, harcadığınız parayı orijinal faturalara bize yollayın. Kalan para varsa paraları da geri yollayın. Bu ne demektir biliyor musun? Hesap vermek zorundalar tabii, para almışlar.
Hı hı.
Ama bu parayı boşuna vermediler size. Dolayısıyla şimdi her cemevinde kaymakam, vali, belediyeler hepsi cemevinde aşure yemeklerinde ve aşure dağıtımda kendilerini gösteriyor. Niye gösteriyorlar? Bugüne kadar yüz yıl Cumhuriyet tamamlanıyor. Alevileri bu kadar sevenler olmadı. Çok seviyorsunuz Alevilerin anayasal güvence altına alın, cemevlerini ibadet yerimiz diye kabul etsinler.
O, evet.
Samimiyetler inanalım. Bu samimiyetsizliğinin devamı gidiyor ve federasyonların, konfederasyonların altını boşaltmak için yapılan bir projeydi. Cemevleri ve vakıflar da diyecek ki yani bizim federasyona ihtiyacımız yok, devlet her şeyimizi karşılıyor. Bunu yapmak için bu projeyi tersine çevirmemiz lazım. Onun için benim bir önerim var. Buradan sizin aracılığınızla e, söyleyeyim. Bütün federasyonlar, e, dernekler, vakıflar, cemevleri aldıkları para A K P'nin parası değil.
Evet.
Bu ülkede çalışan, emektar insanların, Alevilerin de hakkı var.
İnventer yapacaklar. Ben yüz bin aldım. Ben bir milyon aldım. Evet aldım. Bu bizim hakkımdır. Camiye nasıl destek veriyorsa bunun için verdiler. Bunun karşılığı benden kimse bekleyemez. Alevi inancının kendine özgün, bağımsız bir inancın sahipleriz diye açıklama yapmaları, onlar yapılmadan biz yapmamız lazım. Bunu bir sene önce de söyledim. Altı ay önce de söyledim. Ee, yaparlarsa kendilerini kurtar. Yapmazlarsa A K P'nin gırdabından kurtulamazlar bazı e, kurumlar diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Bayağı geniş oldu ama.
Ee, yani geniş oldu, açıklayıcı oldu, güzel oldu başkanım.
Teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık.
Sağ olun.
Umarız Alevilik bu ülkemizde de tanınır, yasallaşır, gerçek haklarına kavuşurlar diyorum.
Tanınır. Evet. Eyvallah. Eyvallah. Çok sağ olun.
Ee, görüşmek dileğiyle.
Size emeğinize sağlık.